Allah'ım sen bana kardeşlerimin acısını gösterme. Ne taht ne saltanat hiçbir şey umurumda değil. Onların acısıyla alacağım her nefes zehir olsun bana. Hünkârım,
Bu son olan hadise hepimizi ziyadesiyle üzdü. Neyse ki kardeşim Mehmet iyi.
bağışlayın. Benim yüzümden canından olacaktı.
Her şerde bir hayır vardır oğlum. Bu bize ve en mühimi sana iyi bir ders olsun. Unutma, hiç kimse ailenden daha mühim değildir. Mehmet biraz daha toparlanınca yola revan olacağız. Lakin benim içim rahat değil. Zira dışarıda gözü dönmüş evladımın canına kasteden bir gafil var.
Merak etmeyin. Bulacağız onu. Cezasını çekecek.
Oğlum, sen bir şehzadesin. Senin mesuliyetlerin büyük. Zinhar böyle hadiselere mahal verme. Bak gördün işte. Bir hata yaptın, döndü dolaştı geldi kardeşine vurdu.
Hünkârım, arzu ettiğiniz üzere Fransa elçisiyle müzakereye devam ediyorum. Müsait bir vakitte huzurunuza çıkmak için bekliyorlar.
Hala beklesin biraz daha.
Hünkârım, bu arada Şehzademiz Mehmet avda yaralanmış. Duydum, bir hayli üzüldüm. Allah korumuş.
Avda olmadı. Biz öyle bilinsin istedik. Biri Şehzade Mustafa'yı öldürmek isterken Mehmet'i yaraladı.
Kim cüret edebilir buna?
Neredeyse evladımı kaybediyordum. Üstelik böyle bir sebepten.
Ben meseleyle derhal alakadar oluyorum hünkârım. Siz içinizi rahat tutun.
Senin özel meselelerin vardır İbrahim. Onlarla alakadar ol.
Hünkârım, benim sizin ve ailenizin saadetinden gayrı bir meselem yoktur.
Başka bir şey yoksa çekilebilirsin.
Ee, bir husus daha. Firuze Hatun attan düşmüş hünkârım.
Ne vaziyetteymiş?
Mühim bir şey yok. Bileğini incitmiş, vaziyeti iyi.
Nasıl olmuş bu?
Rüstem Ağa bir at seçmiş ki bu sizin hediyeniz olan atmış.
Ne hediyesi?
Rüstem Ağa öyle söylemiş. Firuze Hatun'a hediye edilmesi için siz emir vermişsiniz.
Hayli vakit oldu, unutmuşum.